Avrupa Gönüllü Hizmeti Projesine katıldığımda öğrenimimi yurt dışında sürdürebilecek miyim? Anadolu Üniversitesi'nin açıköğretim sistemine göre eğitim ve öğretim yapan açıköğretim, İktisat ve İşletme fakültelerine kayıtlı öğrencilerin eğitimlerine yurt dışında bulundukları ülkede devam etmelerinde herhangi bir sakınca yoktur. Avrupa Gönüllü Hizmeti Projesine katıldığımda sınavlara bulunduğum ülkede katılabilecek miyim? Anadolu Üniversitesi'nin açıköğretim sistemine göre eğitim ve öğretim yapan açıköğretim, İktisat ve İşletme fakültelerine kayıtlı öğrenciler, Avrupa Gönüllü Hizmeti Projesi kapsamında bulundukları ülkelerde ara ya da dönem sonu sınavlarına katılamamaktadırlar. Avrupa Gönüllü Hizmeti Projesi, akademik bir eğitim ve öğretim programı olmadığı için öğrencilerimiz aktif kayıtlı olduğu dönemin ara ve dönem sonu sınavlarına Türkiye'deki sınav merkezlerinde katılmak durumunda olacaklardır. Sınavlar için Türkiye'ye dönmek durumunda olduğum zaman ulaşım giderleri proje kapsamında karşılanacak mı? Sınavlar için Türkiye'ye geliş dönüş yapmanız gerekirse bu masraflar Avrupa Gönüllü Hizmeti proje bütçesinden karşılanmamaktadır. Avrupa Gönüllü Hizmeti projesine katılmamın bana ya da iş hayatıma ne gibi katkıları olacaktır? Projelerin en önemli hedeflerinden biri gençlerin deneyim ve yeterlilikler kazanıp istihdam edilebilirliklerini arttırmaktır. Proje boyunca edindiğiniz deneyim ve yeterlilikler uluslararası tanınma araçlarıyla sertifikalandırılacaktır. Bu sertifikalar Youthpass ve Europass sertifikalarıdır. Bu sertifikalar sizlere iş başvurularınızda önemli uluslararası referans sağlayabilir. Bununla beraber kişisel gelişimle ilgili olarak da farklı bir kültürde yaşama, yeni bir dil öğrenme, yeni kültürler öğrenme, gönüllülük ve sivil toplum çalışmaları alanında deneyim kazanmanıza yardım sağlayacak ve bunun gibi birçok katkısı da olacaktır.